Merhaba arkadaşlar, ben Burak Bölükbaş, psikolojik danışmanım. iki bin on dokuz yılında Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden mezun oldum. İki yıldır pandemi dolayısıyla evlilik ve çift terapisi, özellikle çocuklar üzerine oyun terapisiyle ilgilenmekteyim.
Ben Batuhan İnanlı. Stajyer avukatlık yapmaktayım. Manisa'da yaşıyoruz. Ee, yaklaşık bir sekiz yıllık mı kanka? dokuz yıllık.
sekiz dokuz yıl
dokuz yıllık bir arkadaşlığımız var. Ee, liseden tanışıyoruz.
liseden beri.
Liseden beri e, Burak'la birlikte bir hobimiz var.
Bir hayalimiz.
E, eğlenmek bu hobinin <laughs> ismi. E, ama e, şöyle, e, birlikte hatırladığım kadarıyla eskiden videolar çekerdik. Kişilere, yani sarı mikrofon yokken daha biz e, kişilere sıra dışı, özellikle hani belli bir yaş grubunun üstündeki insanlara e, sorular sorardık felsefeyle alakalı. Onların verdikleri cevap bize komik gelirdi. Biz bunu e, hatta paylaşmak istedik. Bundan altı yedi sene öncesinden bahsediyorum YouTube'da. E, tabii toplum baskısı, e, işte hani çevrede rezil olma durumu, e, bunların korkusu e, bizi geri çekti. Biz de sadece tek amacımız şuydu: video çekip e, anı biriktirmek ve birlikte eğlenmek. Sonrasında bundan üç ay önce e, Burak'a bir teklifle geldim. E, bir YouTube kanalı açalım. Çünkü belli bir olgunluğa ulaştık. Artık hani e, o rezil olma korkusu olsun, toplum baskısı olsun, bunları aştığımızı düşündüm.
Aynen. Ee, bizde aslında liseden kalma bir cahil cesareti vardı. O dönemler çekincemiz hiçbir şekilde yoktu. Toplumda da yoktu. Çok saçma videolarımız, bize göre saçma ama bir o kadar da eğlenceli videolarımız vardı. Bunları sırf kendimiz eğlenmek için, yıllar sonra bakıp gülmek için yapmıştık. Şimdi de o zamanlara göre biraz daha olgunlaştığımızı, yine içimizdeki çocuk çok canlı olsa da bir takım deneyimler sonucu yaş almamızın da verdiği tecrübeyle birlikte bu konuda biraz daha çizgimizi biliyoruz insanlara karşı da kendimize karşı da. Aslında amacımız şu: kendimiz gülerken bilgilenmek, siz de aslında karşı ekranda hem gülerken hem de bir şeyler öğretebilmek amacımız. Bizim de sizle birlikte bir şeyler öğrenmemiz. Bizim hem kendi mesleklerimizi kullanacağız bu süreçte, hem de gündelik hayata dair herhangi bir konu hakkında sizlerle beraber sohbete dayalı bilgi paylaşımı yapacağız.
Aslında e, sadece bilgi paylaşacaktık arkadaşlar. Hani e, YouTube dışarıdan çok kolay gözüküyor. Gerçekten çok basit. Yani birkaç böyle fenomeni izliyorsun.
Evet.
Diyorsun ki içinden ister istemez hani e, ya bu insanlar yapıyorsa ben de yapabilirim. Hani bu çok basit bir şey gibi gözüküyor da gerçekten çok zormuş yani. Biz bunu anladık bu süreçte. Çünkü yaklaşık iki aydan beri başlamaya çalışıyoruz. Bir türlü başlayamadık. Yani sadece bilgi paylaşalım dedik. Özellikle burada ben kendi meslektaşlarıma da sesleniyorum. Ee, inanılmaz sıkıcılar. Bunu belirtmek isterim.
Evet.
Bunu söyleme nasıl oldu bilmiyorum da.
Aynen.
Çok sıkıcılar.
E, çünkü e, baktım birkaç tane avukatın paylaştığı videolara, e, hatta geneli hepsi böyle de, yani farklı bir şey göremedim açıkçası. Böyle bir bürodalar. Kendi bürolarında, kendi makamlarında. Tamamen hukuki ağızla insanlara bilgi aktarımında bulunuyorlar ama şöyle e, çok sıkıcı oluyor bu videolar çünkü bir insan e, hani hukuki bir bilgi edinmek isterse bu konuda avukata gider, avukatlık bürosuna gider diye düşünüyorum. Yani psikologlar da bu konuda aynı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Aynı e, hani biz daha çok amacımız şöyle, eğlendirirken e, öğretmek ve aynı zamanda öğrenmek. Biz hani çok bilgiliyiz, bilgimiz muhteşem ölçüde dem- demiyoruz.
Ya alanımızda bir numaralı kişiler değiliz.
Değiliz, kesinlikle değiliz.
Şimdilik, şimdilik değiliz ama.
Kimse de diyemez. Yani tabii özgüvenimiz var da hani çok şey değil.
E, var tabii ki. Heyecanımız var, dinamimiz var, enerjimiz var. Bu konuda da zaten şöyle bir söz konusu olan bir durum var.
Kesinlikle.
Biz burada kendi mesleklerimizi de ön plana alıp yeri geldiği zaman kendi mesleklerimiz dahilinde, yeri geldiğimiz zaman da ya ne alakası var diyebileceğiniz herhangi bir konuda da sizlerle sohbet ortamında, samimi bir ortamda kendi görüş ve düşüncelerimizi sizlerle paylaşacağız. Sizin de yazdığınız yorumlar sayesinde bize geri dönüş sağladığınız anda biz de ona göre videolar çekeceğiz. Yani bizim burada amacımız küçük bir aile kurmak. Biz şu an e, YouTuber'lar hakkında az çok fikrimiz var. Kendi mesleğimiz hakkında az çok fikrimiz var. Ne kadar burada özgüvenli olsak da kendi çapımızın da farkındayız şimdilik. Biz tüm eksiklikleri farkındayız ve buna göre adım atmak istedik. O yüzden bu platformdayız şu anda.
Evet, e, sizlerle ilerlemek istiyoruz. E, bu e, kanalda genelde mikrofon sizde olacak. Çünkü e, sizin yapmış olduğunuz yorumlar, e, atmış olduğunuz beğeniler bizi gerçekten çok e, tetikleyeceğini düşünüyorum. Aynı zamanda bu bir deney de olabilir. Hani e, şöyle, e, sürekli deneme yanılma yoluyla ilerleyeceğiz. Çünkü bizim hayatımız sadece mesleklerimizle alakalı veya sadece öğrenmeye dayalı bu yönde ilerleyen bir durum yok hayatımızda.
Eğlenmek de var.
Eğlenme inanılmaz, e, birlikte çok eğlenebiliyoruz. Yani yıllardan beri.
Yani şöyle olur yani. Bir gün bir hukuk konusu konuşur. Batuhan kendi alanında kendine ait bir video paylaşır. Bir gün ben psikolojiyle alanıyla alakalı kendime ait bir video paylaşırım. Bir gün ailemizle ilgili bir gün bir aquaparka gideriz.
Hayata dair mesela aynen.
Oradaki eğlence videolarımızı paylaşırız. Ya da bir korku evine gideriz. Bir sürü sürprizler olacak zaten bu süreç içerisinde.
Çünkü bizim hani dostluğumuz e, dediğim gibi çok eskiye dayanıyor. E, hani çalkantılı da olsa birçok şeyi beraber yapmışlığımız var. <laughs> Onları daha sonra belirteceğiz arkadaşlar.
Ayırmaya mı çalışıyorlar?
<laughs> Hani birçok şeyi birlikte başladık.
Tamam tamam.
Hani kötü alışkanlıklara da iyi alışkanlıklara da. Bu kötü alışkanlık, kötü e, hadiseler de geldi başımıza. Bundan beraber de çıktık. E, güzel bir dostluğumuz var. E, bu dostluğu kameralara da yansıtmak istedik açıkçası. E, Birlikte hani biz ikimiz dostuz. İzleyicilerle birlikte güzel bir dostluk çerçevesi içinde hani güzel şeyler yapılabileceğini düşünüyoruz. Evet, ben burada teşekkür ediyorum sizlere izlediğiniz için. Ee, unutmayın bize e, vermiş olduğunuz en ufak bir beğeni, e, yorum e, bize ciddi anlamda destek verecek bu konuda. Buna çok gerek yok aslında ya, var mı?
Ee, yok bence.
Tamam, diğer teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Biz ilk adımı attık. Umarım da son adımı atmak için önümüzde çok çok uzun yıllar vardır. Çünkü biz bu samimi ortamı korumak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Sizin de desteklerinizi her konuda YouTube mecrasında bekliyoruz.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.